Nasrullah Meydanımız ve civarındaki iş yerlerimizin denetimini yapacağız. Daha önceki mülakatlarımda söylediğim gibi şu an sahada ondan fazla ekibimiz her gün düzenli olarak ilimizdeki iş yerlerini, sanayi kuruluşlarının takiplerini yapıyor. Bu kapsamda özellikle yapmış olduğumuz çağrılar, uygulamış olduğumuz cezalar ve sizlerin de değerli katkılarıyla sizlerin de göreceği gibi maske konusunda ilimiz çok ciddi bir aşamaya geldi. Neredeyse sokakta artık maske takmayan vatandaşımız kalmadı gibi bir şey oldu. Ama bununla alakalı son 2 haftada yoğun bir uygulama ve cezalandırma işlemine gittik. Biz cezalandırma olmadan bu işleri halledelim istiyoruz ama bazen de maalesef ceza uygulama kaçınılmaz oluyor. Dün de ifade ettiğim gibi kesilen cezalarla alakalı tahsil noktasında kimsenin şüphesi olmasın. Bunlarla alakalı tahsil işlemleri de başlanacak. Öte yandan bu süreçte vatandaşımızda, esnafımızda farkındalığın artırılması noktasında çabalarımıza da sizlerin desteği de çok önemli. Sizlerin sayesinde çok daha fazla geniş kitleye ulaşıyoruz ve bunun da olumlu katkılarını bu hafta görmeye başladık. Vaka artışlarımız bir önceki haftaya göre nispeten biraz daha kontrol altına alındı gibi ama henüz daha anlamlı bir iniş başlamadı. Biz inşallah Sağlık Müdürümüz de burada, inşallah bu haftadan sonra önümüzdeki hafta anlamlı bir inişler bekliyoruz. İnşallah daha güzel haberler vereceğiz ama şu anki rakamlar hala bizim kesinlikle kriz seviyesinde olmamız gerektiren rakamlarda. Bu hafta uygulamaya koyduğumuz bir işlemde bildiğiniz gibi izolasyona tabi tutulması gereken vatandaşlarımızın izolasyon kurallarına uymadığının tespiti halinde bunların Kredi Yurtlar Kurulu'na bağlı yurtlarda zorunlu ikamete tabi tutulmasıydı. Bu kapsamda bugün itibariyle 18 vatandaşımız şu an yurtlara alınmış durumda. Bunlardan 10 tanesi pozitif vaka, 8 tanesi de temaslısı. 10 tane pozitif vaka çok ciddi bir rakam. Bu insanları biz tespit etmeseydik bu insanlar sokaklarda pervasız bir şekilde hastalığı yaymaya devam edecek. Yani vatandaşımızın bilinçlendirme noktasında hala yapmamız gereken çok şey var. Bu kapsamda biz zorla kimseyi izolasyona tabi tutmak istiyoruz ama bu artık bir zaruret oldu. Bunu yapmakta artık mecburuz. Bu tür vakaları biz zorla izolasyona tabi tuttuğumuz sürece inşallah bu anlamda bulaş riskinde en asgari seviye, alt seviyede indirmiş olacağız. Dün de size bahsettiğim gibi Taşköprü'de, Tosya'da ve İnebolu'da yeni hastanelerimizi devreye aldık pandemi hastanesi olarak. Artık vatandaşlarımızın orada da özellikle İzolasyon konusunda sıkıntı olacak veyahut da takip hastanede yapılması gerekecek vatandaşlarımızla yatışlarını yaptık. Bu kapsamda da yani bu da olumlu bir şekilde katkı verdi. Bazı vatandaşlarımız da var ki iradi bir şekilde hastanede kalmak istiyor. Çünkü izolasyonla alakalı ciddi sıkıntılar var. Hanesi çok kalabalık ya da bakacak kimsesi yok. Bu tür vatandaşlarımızın da bakımlarını, tedavilerini hastane ortamlarında yapıyoruz. Dediğim gibi bu anlamda faaliyetlerimiz artarak devam ediyor. Vatandaşımızın desteği olmadan bu mücadelenin başarı şansı olmadığını tekrar ifade etmek istiyorum. Her geçen gün vatandaşımızdaki hassasiyetteki artışı da görüyoruz. Sokaklardaki dediğim gibi maskeden bunu zaten anlıyoruz. İş yerlerinde artık belli bir standartı yakaladık. Şimdi ağırlığımız fabrikalarımızda, oralarda özel ekipler, takviye ekipler daha doğrusu zaten ekiplerimiz vardı. İlave ekipler kurduk. İş yeri sahipleri de gerekli görüşmelerimizi yapıyoruz. Hem organizedeki fabrikalarımızdan hem böyle organize dışında birden fazla insanın bir arada çalıştığı iş yerlerimizde, üretim yapan yerlerimizden, tekstil fabrikalarımız, atölyelerimizden de üst seviyede hassasiyet ve destek bekliyoruz. Özellikle izolasyona tabi tutulması gereken işlerle alakalı. Bu konuda da kendilerine yakın işbirliğimiz devam ediyor. Bu konuda da ihmali görülen müesseseler varsa da gerekli ceza işlemler kendilerinde aynen vatandaşlara uygulandığı gibi uygulanacak. Hepinize teşekkür ediyorum.
Sayın Valim, kesiyorum ama Kuyumcu soygunuyla alakalı bugün bir
Estağfurullah.
Gelişme oldu.
gelişme oldu. Bununla alakalı bir açıklama Emniyet Müdürümüz de buradayken.
Şimdi arkadaşlar olay Cumhuriyet Başsavcımızın kontrolünde ve adliye makamlarının kontrolünde olduğu için benim bu aşamada bir açıklama yapmam doğru değil ama üzerinde çalıştığımız bir şahıs vardı. Bu şahısla alakalı bir gözaltı işlemi gerçekleştirildi. Şu an adliyeye intikal ettirildi. Mevcut delilleri ile beraber bugün ya da yarın hakim karşısına çıkartılacak. Biz arkadaşlarımız olayın olduğu günden beri bugüne kadar benim de yakın takibimde, kontrolümde titiz bir çalışma gerçekleştirildi. İnşallah bugün bununla alakalı olumlu bir gelişme bekliyoruz. Detaylı açıklamayı Adliye Bakanlarımız yaparsa daha iyi olur. Teşekkür ederim.
Efendim, sigara yasağını ilk uygulayan illerden biriyiz.
Evet.
Şu ana kadar sigara yasağı ile ilgili herhangi bir ceza uygulaması oldu mu?
Oldu. Malumunuz bununla alakalı yasaklama kararı salı günü oldu. Tam biz bununla alakalı düşünme aşamasındayken özellikle sizin içinizden de arkadaşlarımızın da bize bu konudaki tespitleri de bu konudaki aciliyet önemi daha da bir ön plana çıkardı ve bununla alakalı kararı aldık. Duyuru işlemlerimizi yaptık ve anonslarımızda da bunu siz de duymuşsunuzdur, tekrar ediyoruz. Dün itibariyle 4 vatandaşımıza bu kapsamda ceza uyguladık. Yani bu konuda kararlıyız. Almış olduğumuz kararlara uymayan vatandaşlar varsa cezalarını da tavizsiz bir şekilde uygulayacağız. Sizler de görmüş olduğunuz eksiklikleri bu noktada bizlere iletirseniz inşallah bu mücadeleyi hep beraber başaracağız.
Teşekkür.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.